Böyle bir hadise karşısında kafirlerin ve münafıkların tavrı Allah bize yalan söylemiş olur. Haşa ne'udhu billah. Müminler ne derler? وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللّٰهُ. İfadeye bakın. Ahzab'ı gördükleri zaman da orduları, müminin tavrı şu. Bunu Allah ma va'adenallahu ve rasuluhu. Allah ve Resulü bunu vaat etmişti. Ve sadakallahu ve rasuluhu. Allah ve Resulü doğru söylemiştir. Ve ma zadehum illa imanen ve teslima. Bu hadise, bu sıkıntı, bu meşakkat, peygamberin bu açlığı, bu efendim günlerce yemek yeme işi, müminlerin korkular içerisinde olması, o ayette de zilzal kelimesi geçiyor. Zilzal. Hulâlike butuliyel mu'minûne ve zulzilu zilzalen şedîdâ. Zilzal oradan geliyor. Zelzele. Kıyamet alametlerinden Allah bahsederken en temel özellik olarak zelzeleden bahseder. Mesela inne zelzeletes sa'h. Kıyametin zelzelesi, sallanması şey'un azimun. Çok büyük bir şeydir. Mesela izâ zülziletil arzu zilzâleha. Yeryüzü kıyametin en temel vasfı sallanacak. Ve ahracetil arzu ethqâleha. Altındakileri çıkartacak. Ve kâlel insanu mâ leha. İnsan diyecek ki ne oluyor ya? Aynısını yaşıyoruz. Allah sanki bize fragman yaşatıyor bu depremlerle birlikte. Dolayısıyla bu, biz şunu söylüyoruz böyle bir hadise olduğunda da, Ya Rabbi sen bunu zaten vaat etmiştin. Bu imtihanlardan hayırla çıkabilmeyi bize nasip et diyeceğiz.